40 almışım. Niye? Çünkü bu teknoloji tasarım dersi dünyanın gerçekten en gereksiz dersi. Hala var mı bilmiyorum. Yani varsa yazıktır bu çocuklara. Bu kadar boktan bir ders olamaz ya. Çocuğu bir şey böyle bir şeyleri geliştirmeye, böyle yaratıcılığını geliştirmeye itiyor. Ama pratikte yani ya teoride güzel bir ders ama pratikte hiç boka yaramıyor yani. Benim arkadaş parfüm yaptı. Şey açmış, bu parfümlerin şeyi var ya. Kutuyu açmış, içini doldurmuş böyle iğrenç iğrenç şeylerle. Kapatmış, sıkıyor, su fışkırıyor. Basınç yok ki lan içinde, su fışkırtıyor sağa sola böyle geri zekalı. Ben ayakkabı yaptım ahşaptan. Rapor hazırlıyorsun. Rapora yazdım ki ayakkabı mavi renkli olacak. Pardon, ayakkabı kırmızı renkli olacak yazdım. Bottu benim düşündüğüm, böyle dümdüz bir tahta çaktım. Yanlarına da böyle tahtalar çaktım. Şu. Şunu ben ayakkabı diye kakalamaya çalıştım. Kırmızıya boyadım, götürdüm, hocam dedim buyurun bot. 40 aldım ondan sonra. Din kültüründen 51 aldım. Bana dinsiz dediler o bütün şey boyunca, dönem boyunca. Matematikten 23 almışım. Matematiğimin en düşük geldiği zamanlar. Ondan sonra bir daha yükselmedi. 8. sınıf. Dobra.